Merhaba arkadaşlar. Bugün L P G konusunda size bir bilgi daha vereceğim. Özellikle kış aylarında L P G bütan propan karışımı tankın içerisinden çıkmaz ve gaz yok zanneder. Osman Bey hoş geldiniz. Ee, Osman abim bir e, taksi şoförü.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Her zaman günlük kullanmış olduğu bir araçtır bu.
Evet.
Bu aracı e, her zaman kullandığı için huyunu suyunu çok iyi biliyor.
Evet.
Ne kadar gaz aldığını, ne kadar gittiğini çok iyi biliyor. Normalde e, benzin atıyor şikayetiyle geldi.
Evet.
E, biz de sorduk, içerisinde gazınız var mı?
Var. Yarım depo gaz vardı.
Var dedik. E, bilgisayarımıza bağladık. Hakikaten burada depomuzun göstergesi de var. Dört ışık yanıyor. Bu dört ışıkta normalde benzin atması beklenmez. Baktığımızda basınç düşük geldi. Bir bar basınç vardı. Bir barın daha hafif altındaydı. Dört alyanlı regülatörümüz üzerindeki e, civatadan sola doğru çevirerek bir buçuk bara getirdiğimizde biraz sonra da yol testine gittiğimizde tekrar benzine attığını gördük. Halbuki içerisinde gaz da var, basınç da yüksek. Niye atıyor diye şüphelendik ve ne yaptık? Ee, gittik bir gaz aldık. Gaz aldığımızda kaç liralık gaz aldı Osman abi?
yetmiş beş lira daha gaz aldı. Ee, normalde yüz elli yüz altmış liralık alıyor.
Normalde kaç alıyordu bu?
Yani e, dört yüzün üzerinde gidiyor.
Kaç kilometre gidiyor? dört yüz kilometre gidiyor ama bu sefer az gitti.
Ee, yani benim şikayetim sürekli benzine geçmesiydi. Oysa ki e, yakıt da var depoda, niye böyle yapıyor diye başkaca bir arıza olacağını düşündüm. O yüzden dolayı sizlere geldim.
Evet. Evet. E,
Ee, tekrarında da üzerine doldurduğumuzda, full yaptığımızda yetmiş beş lira aldı. yüz elli yüz altmışa dolduruyor. Yarım depo gaz olduğu doğru yani.
doğru. Yarım depo içinde gaz var. Burada L P G'nin özelliği şu arkadaşlar. L P G bütan propan karışımıdır. E, Türkiye koşullarında yüzde yetmiş bütan, yüzde otuz propan e, hava şartlarına göre ayarlanır. E, yaz mevsimlerinde, sıcak havalarda bu böyledir. Ama kış mevsimlerinde propanla bütan oranı yüzde elliye yüzde elli uygulanmıştır. E, fakat havalar biraz sıcak gitmekteydi bugünlerde. Şimdi e, bu bugün ise çok soğuk.
Oldukça soğuk.
Birden soğudu havalar, kar yağdı. Burada yazın satılmış olan yüzde yetmişe yüzde otuz L P G mixi e, aynı gazı aldık. Hatta birkaç gün önce yoktu hava sıcakken ama bugün hava soğuyunca benzin atma problemleri başladı. Bunun sebebini ben şöyle söylüyorum. E, propan itici gazdır, bütan ise yanıcı gazdır. Propan eğer az olursa yüzde otuz kış mevsimlerinde böyle satılırsa biz buna dökme gaz deriz. Tankın içerisindeki sıvı ön tarafa iletilmez. Halbuki tankta gaz vardır. Ön tarafa iletilmediği için de L P G'den benzine geri atma problemi yaşarız. Bunun Böyle durumla karşılaşırsanız öncelikle hiçbir yerle oynatmadan gidin bir miktar içerisine gaz alın. Öyle deneyin. Eğer yine e, özellikle Euro gaz almayı, basınçlı yüksek gaz almayı tercih edin. Yine de benzin atıyorsa o zaman da bir L P G ustasına gelin ve burada e, basıncının neden düştüğünü veya niye benzin attığını araştırın. Biz şimdi burada e, şöyle bakarsanız basınç normalde bir buçuk bar olması lazım şurası. Biz bunu bilemedik. Gaz yok zannettik. Basınç, regülatörün içerisindeki basıncı yükselterek bin sekiz yüze ulaştırdık. Nereden yaptık onu da size şuradan göstereyim. Burada regülatörümüzün regülatörümüzün dört alyenle ayarladığımız yerden yapıyoruz. Bunu şu şekilde çevirerek basıncımızı, bakın yine bilgisayardan gösterirseniz bilgisayara yanaşalım. Bir buçuk bara getireceğim basıncı. Kaç oldu? Uygun mu şimdi? Evet, bir buçuk bara doğru yaklaştı. Böyle olması lazım. Normalde sıcak havalarda, regülatör sıcakken, motor sıcakken bir buçuk barda olması gerekiyor. Ee, biz bilemedik, regülatörü fazla ayarlamışız. Bizi de yanılttı. Sürekli, sürekli bu kış aylarında başımıza gelen bir şeydir. Ben onun için sizinle paylaşmak istedim. Ustalarımız da, L P G ustalarımız da e, bu durumla karşılaşınca öncelikle bir gaz alsınlar. Ondan sonra e, arıza ayarlasınlar. Tabii biz kaçak testini de yaptığımızda e, bakın şurada basit bir şekilde sizler de yapabilirsiniz. Şurada bir de kaçak bulduk. Evet, şurası gevşek olduğu için burada bir kaçak bulduk. Regülatörümüz basınç sensörünün oradan. Bakın şöyle gözüküyor. Basit bir şekilde siz de elinizde deterjanlı köpük alarak bu kaçağı sizler de bulabilirsiniz ve sıkabilirsiniz de. Şurada yine cihazımız var. Cihazımız zaten ötüyor da ama herkesin elinde cihaz olmayacağı için biz de sizlerin nasıl bulacağını, bu kaçak L P G kaçağını nasıl göreceğini biz de buradan sizlere izah etmeye çalıştık. Evet. Şöyle bakarsak bayağı bir kaçıyor. Cihazımız da ötüyor. Yüksek oranda kaçak var. Eğer cihazımız yoksa ne yapacağız? Bir bildiğimiz bulaşık deterjanından şu şekilde bir karışım yapacağız. Suyla bulaşık deterjanı karıştıracağız. Ve burada şişiyorsa kaçak vardır. Zaten burada içeriye kalorifer açtığımızda gelir. Hemen bunu da sıkacağız.
Ama esas anlatmak istediğim kış aylarında bütan propan karışımının e, yüzde elliye yüzde elli olması gerektiği. E, bunu tabii kimler ayarlar? L P G satıcıları, pompa istasyonları ayarlamaz. Bunu L P G imalatçıları, satanlar kış mevsimine ve yaz mevsimine göre ayarlaması gerekiyor.
Tabii bundan benim haberim olmadığı için.
Kışın e, tabii siz de bilemezsiniz, biz de bilemeyiz. yüzde elliye yüzde elli bütan, bütan propan karışımını e, imal edip pompalara satmaları gerekiyor. Bunu da üretici firmalar hava mevsimlerine göre, hava koşullarına göre ayarlaması gerekiyor. Bu aydınlatıcı bilgiyi verdikten sonra herkese bilinçli yolculuklar diliyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Aynı zamanda ustam bu da bana bir tecrübe olmuş oldu. Böylesi bir sıkıntıda e, gaz olduğunu bildiğim halde tekrarında yine bir gaz almayı tercih ederim.
Evet, bundan sonra inşallah e, böyle bir şey olur.
Tekrarında.
Başa geldiğinde tecrübe nedir? Başa gelen olaylardır.
Evet. Çünkü epey zamandır uğraştık.
Siz de bir tecrübe kazandınız bu olayla ilgili.
Bayağı bir zaman kaybı.
Evet, bundan sonra inşallah sizler de bu şekilde kaçağınız varsa çıkabilirsiniz veya e, L P G alıp da deneme yapabilirsiniz. Herkese hayırlı yolculuklar, hayırlı günler diliyorum.